Başlayalım.
Hüseyin Bey, Oğuzeli'nin Sesi Haber sitesinden geliyoruz. Önce, öncelikle röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Avukat Hüseyin Bulak, Gaziantep Barosu'na kayıtlı aktif avukatlık mesleğini icra etmekteyim. Gaziantep Oğuzeli Büyükkaraca'dan köyünde doğup büyüdüm. Şu anda halihazırda Oğuzeli Belediye Spor Kulübü Başkanlığı'nı yürütmekteyim.
Evet Hüseyin Bey, belediyemizin çok güzel çalışmaları var ama ben ilk önce şunu sormak istiyorum. Oğuzeli Belediyespor şampiyonluğu kıl payı kaçırdı. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ee, geçtiğimiz sezon e, başkanımızın Oğuzeli Spor'a çok büyük yatırımları oldu. Bu yatırımlar sayesinde çok güçlü bir kadro kurduk. Oğuzeli'nin içerisindeki gençlerden yetenekli ve tecrübeli olan e, sahada kendini gösteren arkadaşlarımızın hepsini e, takımda kullandık ve şampiyonluğu avarajla kaybettik. E, bu takımın e, bu birlikteliği ilçemizde büyük bir e, aidiyet duygusu hissettirdi ve vatandaşlar, gençler, çocuklar bir her hafta maçları takip eder hale geldi. Oğuzeli'de artık gündem olmaya başladı. E, bunu devam ettirmek istedik. Ben e, Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Oğuzeli Kulüp Başkanlığı devraldım. Ben önceki başkanımız Abdullah Karadağ Başkanımız da sağ olsunlar çok güzel bir altyapı kurmuştu. Ben onun bayrağını devraldım. E, bunun sayesinde şu anda biz devraldıktan sonra takımımız sekizde yedi yaptı. Bir beraberlik, biz yedi galibiyetle ligi tamamladık. Bu yıl ise e, hedeflerimizi büyüttük. E, hem takımı şampiyonluğa taşımak hem de bu şampiyonluğu taşırken altyapımızı da kurarak ilerlemek istedik. Sadece devşirme oyuncularla değil, Oğuzeli'nin kendi has çocuklarını e, takıma kazandırarak spor camiasında e, gençliği uyuşturucudan ve diğer kötü alışkanlıklardan uzak tutarak güzel bir kadro kuracağız ve daha heyecanlı bir Oğuzeli Spor izleteceğiz bu sezon hemşehrilerimize.
Önümüzdeki dönemler içerisinde belediyemizin yani dolu dolu da bir yaz spor okulu geçirdik biz bu sene Oğuzeli'nde.
Evet.
Önümüzdeki dönem içerisinde gerek futbol gerek diğer branşlarda bizi neler bekliyor?
Hı hı.
Ee, öğrencileri sosyal medya etkisinden kurtarıp ekranla değil de akranıyla birlikte büyütebileceğiz mi?
İnşallah bizim e, bu yılki mottomuz, başkanımızın bize vermiş olduğu ve talimat şuydu: arzın inşası, neslin ıslahı e, mottosuyla kendisi hareket ediyor. Arzın inşasını e, belediyemizdeki çok tecrübeli fen ekiplerimizle beraber diğer yöneticilerimiz yapıyor ama neslin ıslahı noktasında e, bizlere çok büyük görevler yükledi kendisi. Özellikle gençlik ve altyapı noktasında bizler e, hukukçu olmam itibariyle Gaziantep'teki en büyük suç oranı aslında baktığımızda nüfus oranına göre Gaziantep'te Oğuzeli ilçesinde. Yani bu şu demek, Gaziantep'te en fazla uyuşturucu Oğuzeli ilçesinde kullanılıyor nüfus oranına göre. Bizim bu istatistiği tersine çevirmek adına çok ciddi yatırımlarımız ve projelerimiz oldu. Öncelikle biz futbol takımıyla başladık. Halihazırda elimizde görevi devraldığımızda bir futbol takımımız vardı. Bu futbol takımını şampiyonluk yoluna götürdük ve e, kıl payı kaçırdığımız o şampiyonluk sayesinde aslında şehirde bir spor havası oluştu. Kaymakam Bey dahi e, maçları sorar hale geldi. E, kahvehanelerde, bakkallarda bizleri gören arkadaşlarımız her zaman için bu hafta maçı kimle oynuyoruz, deplasmanda mıyız, Oğuzeli'nde miyiz diye sormaya başladı. Çocukların üzerinde Oğuzeli Spor formasını görünce Biz bir şeylerin değiştirebileceğimiz inancımız arttı ve başkanımız bize şöyle bir talimat verdi. Ne yapın edin, gençleri sokaktan uzak tutun, kahvehanelerden <clears throat> uzak tutun, e, uyuşturucu belasından uzak tutun dedi ve biz de bu sene Eylül ayından sonra e, projelerimizi daha da derinleştirdik. Futbolun yanına e, genç kız arkadaşlarımız için voleybol takımını kurduk. E, bu yıl voleybol takımımız da hem ligde mücadele edecek kız voleybol takımımız hem de Oğuzeli'ndeki genç arkadaşlarımız artık e, sokaklarda kalmayıp, e, evlerinde tıkılmayıp, sosyal medyada, telefonda akran zorbalığına takılmayıp e, doğrudan artık daha da sosyal hale gelip daha kendi arkadaşlarıyla beraber güzel bir etkinlikler e, gerçekleştirecek, içindeki e, yeteneği keşfedecek. E, bunun yanında bireysel sporlara da döndük. E, tekvando altyapısını kurduk. Gaziantep'ten bir e, tekvando antrenörüyle anlaştık ve tekvando takımımızı kurup e, İstanbul'da, Ankara, Türkiye şampiyonalarında Oğuzeli Spor e, bayrağıyla, formasıyla e, tekvando takımımızla mücadele edecek ve inşallah orada madalyaları kovalayacak. Bununla birlikte yüzme takımımızı kurmaya çalışıyoruz şimdi. Oğuzeli'nde e, büyük bir yüzme havuzumuz var. Bunu da değerlendirmek istiyoruz. E, okullardaki altyapıyı değerlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü bize beden eğitimi öğretmenlerinin ve diğer öğretmenlerin vermiş olduğu done şuydu. E, bu gençlerin e, okuldan sonra ya babalarının iş yerlerine gidiyorlar veyahut da kahvehanelerde, e, mahalle köşelerinde top oynuyormuşçasına sadece köşe başlarında birbirlerine kötü örnek olduklarına şahit oluyoruz demişlerdi. Bizler bu yıl e, bu gençlere tabiri caizse bir abilik yapacağız. E, burada Oğuzeli'nin abisi olmaya çalışacağız. Bununla ilgili de spora gönül vermiş birçok Oğuzeli'nin gençleri var. E, bu arkadaşları şu anda domine etmeye çalışıyoruz. Bunlarla görüşüyoruz. E, bölge bölge, mahalle mahalle herkese belli e, bazı arkadaşlarımızı, öğrencilerimizi onlara kanalize edeceğiz. Ve bu sayede onların Oğuzeli'nin gençleri hakkında e, rapor tutmalarını sağlayacağız. Bunu şunun için istiyoruz. Bu çocukların içerisinden belki de çok güzel bir e, judocu vardır, yeteneği vardır. Belki çok iyi bir güreşçi vardır. Burası güreş memleketi. Aba güreşlerinin aşırtmalı abaların yapıldığı yerler buralar. E, burada yetenekli gençleri keşfedip belki de bir olimpiyat şampiyonu çıkaracağız. Bizim asıl gayemiz bu isimleri sadece mahalle aralarında bırakmak değil, e, eğitimin yanında öğretimle beraber güzel bir spor camiası oluşturmak. Ve inşallah bununla ilgili kendimizi sonuna kadar geliştireceğiz. E, amacımız şampiyon olmak. Yani Oğuzeli'ni Gaziantep'te ve Türkiye'de duyurmak. Birinci önceliğimiz bu ama daha doğrusu özür dilerim, ikinci önceliğimiz, bizim birinci önceliğimiz ise Oğuzeli'nin gençlerini bu mahallenin e, cep telefonunun, uyuşturucunun, kötü alışkanlıkların, tırnak içerisinde serseriliklerin Uzak tutup e, daha ailesine bağlı, dinine bağlı, bayrağına bağlı bir e, genç modeli oluşturmak. Bunu da buradaki bu yiğit gençlerle, bu vahit gençlerle yapacağız. E, bize hatta geçtiğimiz aylarda emniyetteki bazı arkadaşlarımız e, bir yerde karşılaştığında şunu demişti. Eskisi kadar e, bizim bu uyuşturucu noktasında operasyonlarımız olmuyor. Bunda sizin de etkiniz var, biz farkındayız demişti. E, bu bize çok gurur verici bir olay oldu. Çünkü biz biliyoruz ki bir çocuğun meşgaliyeti, e, uğraştığı şey e, eğer doğruysa, kendini geliştirme noktasında haksa eğer, diğer şeylere zaten çocuk meyletmez. Ama çocuğu sadece cep telefonuyla saatlerce baş başa bırakırsak, e, bu gençleri sadece sokakta, mahalle arasındaki dar çerçevede e, onları bırakırsak ben iyi biliyorum ki bu çocuklar yok olup gidecek. Yani ne Asım'ın nesli olacaklar ne de burada e, ciddi manada memleketimize bir kazanımda bulunacaklar. E, bizim öngörümüz şu, burada e, malum burası iyi bir et memleketi, sürekli güzel et tüketiliyor. Doğal proteinle beslenen bu çocukları eğer biz uygun platformlarda, uygun müsabakalara sokabilirsek ekstra bir antrenmana yapmamıza daha gerek yok. Kendi içlerindeki öz cevheri çıkartmaya sadece vesile olacağız. Bunun için başkanımız bize geçtiğimiz yıl bir milyon aşkın bir bütçe ayırmıştı. Belediye bütçesinde çok ciddi rakamlar, hatta karşı çıkanlar oldu ee, bazı arkadaşlarımız tarafından. Ancak başkanımız Oğuzeli'nin gençliği, benden sonraki nesil burada ciddi manada güzel bir e, hizmet edecekse buna bu paralar az bile dedi. İnşallah onun önümüzdeki yıl çok ciddi yatırımları da bulunacak. Sağ olsun o esnafımız da bize sahip çıkıyor. Oğuzeli'nin esnafları da Allah bin kere razı olsun. Bizlere forma desteğinde bulunuyorlar, eşofman desteğinde bulunuyorlar. Bununla birlikte e, maddi destekleri oluyor. Takımı yemeğe davet ediyorlar sürekli. E, bu şu demek, bir aidiyet duygusu oluşmuş demek. Biz sporu Oğuzeli'nin gündemine alabilirsek eğer, Oğuzeli bu sporla e, günde, ana gündem maddesi olursa, akşam yemeğinde e, çocuğunun yapmış olduğu iyi bir antrenmandaki güzel bir vuruşu babasını heyecanla anlatabiliyorsa biz bir şeyleri başarmışız demektir. Ana gayemiz de bu olduğunu düşünüyorum. Bu noktada e, bu yıl inşallah daha özverili çalışacağız. E, Oğuzeli'de kendine güvenen, yeteneği olan, bununla ilgili talebi olan arkadaşlarımızı da hem kulüp binamıza bekliyoruz hem de bizzat ben e, birebir görüşmek, tanışmak ve çalışmak isterim. Çünkü asıl arayışımız Oğuzeli'nin kendi gençleridir. Asıl yatırımımız Oğuzeli'nin kendi gençleridir. Biz bu gençlere e, ne yapsak az. E, Büyükşehir'deki, Şehit Kamil'deki, Şahinbey'deki e, kişilerin imkanlarının belki de yüzde biri şu anda Oğuzeli'mizde yok. Bu arkadaşların sosyal tesisleri, oradaki imkanlar, Gasmek gibi kurslar ve benzeri birçok şey burada yok. Biz e, zaten zor başarıyı getirir. E, eziyet çeken şampiyon olur, başarılı olur. Her zaman için konfor başarısızlığa bir e, omuz gösterir. Buradaki arkadaşlar da zaten zor ortamlarda yaşıyorlar. E, merkezdeki Şehit Kamil'deki Şahinbey'deki gençlerden daha dezavantajlı bana göre. Ama daha yetenekliler, daha güçlüler, daha inançlılar. Sadece doğru yola sokup o suyun akışına versek biz buralardan belki de e, Los Angeles Olimpiyatlarında Oğuzeli bir gencin Türk bayrağını dalgalandırıp İstiklal Marşı'nı okumasını beraber dinleyebileceğiz. Hayalimiz bu bizim.
Efendim çok heyecan verici bir şekilde anlattınız. Biz de teşekkür ediyoruz. Son olarak şunu sormak istiyorum size. Değişen, dönüşen ve değerlenen bir Oğuzeli var karşımızda.
Evet.
Bunun bir ayağı da spor, bir ayağı da kültür, bir ayağı da yatırım. Ve bunların hepsi de çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bu minvalde neler söylemek istersiniz?
Bizler e, belediyemizde başkanımızın ekibi olarak, yani e, Bekir Başkanımızın ekibi bu noktada çok e, farklı bir mesai harcıyor. Mesai mefhumu olmadan çalışıyorlar. E, bazı şeyler yatırım gerektirir. Bazı şeyler tohumu bir anda meyveye dönüşmez. Bu noktada e, ciddi manada e, gerek Ankara'da olsun, gerek büyükşehir ayağında olsun çok ciddi taleplerimiz oluyor. Çok ciddi beklentilerimiz oluyor. Örnek verecek olursak, spor adına örnek verecek olursak şu anda beş adet halı saha projesini tamamladık. E, Gençlik Spor Bakanlığı'nda bununla ilgili e, ön onayı aldık. Sadece yer ve lokasyon noktasına çalışma yapıyoruz. Bizler buraya bir şeyler kazandırmak istiyoruz. Uzun vadede Oğuzeli'nde kalıcı eserler bırakmak istiyoruz. Metrekare bazında biz çok büyük bir toprağa sahibiz. Belki bir Şahin Bey'in bir tık küçüğüyüz metrekare bazında ama nüfus ve personel sayımız olarak bu noktada biraz daha e, nüfus orantısına göre personelimiz olduğu için biraz daha e, yetersiz kalmıyoruz da yetişemiyoruz diyelim. E, ancak e, elimizden geldiğinin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Gerek sosyal medyadan olsun, gerek e, Oğuzeli Belediyesi'nin hazırlamış olduğu bir mobil uygulama olsun, gerek e, bizlere hali hazırda gelip bizzat burada bizlerle hemhal olan e, hemşerilerimiz olsun. Bize ilettikleri bütün gözümüzden kaçan, göremediğimiz bütün ihtiyaçlarımızı gideriyoruz ama başkanımız burada Varak Caddesi'ni bir numaraya koymuş vaziyette şu an. Varak Caddesi iki bin yirmi beşin içerisinde kepçeyi yiyecek. Yani ben bunun garantisini veremem ama e, bunun inancını sonuna kadar taşıyorum. Çünkü bununla ilgili başkanımızla ben defaatle Ankara'ya gittim. Ben e, yoruldum ama kendisi yorulmadı. Çok fazla e, Varak Caddesi üzerinde duruyor ve bunun gibi birçok kalıcı eser bırakmak istiyor. Kendisi oraya gittiği zaman bizlerle kendi ekibini götürüyor Ankara'ya ve herkes kendi görevini yapıyor. Ben Gençlik Spor'a sırf o üzerine yatırım gelmesi adına, halı saha çalışması adına birçok defa gittim. E, ve buraya beş adet halı sahanın sözünü aldık çok şükür. E, ve bunların lokasyonunu belirlemek üzere şu anda. Belki bu yıl bitmeden bunları da tamamlamış olacak. Sağ olsun Bünyamin Vekilimiz şu anda Gençlik Spor'a ait olan stadyum e, şu anda tadilata soktuk. Yani bu noktada taleplerimizi değerlendirdiler. Yani buraya bir hizmet getirmek aslında kolay olmuyor. Dışarıdan göründüğü gibi değilmiş bu işler. E, ancak e, bizler de başkanımızla beraber mesai mefhumu olmadan çalışıyoruz. İnşallah Biz bu bayrağı devrettiğimizde e, bu hoş bir sada bırakacağımıza inanıyorum. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz inşallah.